on beş bin T L değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Merhaba, nasılsın kardeşim, iyi misin? Sağ ol, teşekkürler, hayırlı işler. Evet, uğrayacağım inşallah bir çayını içmeye. Bu ne?
Çok ayıp, çok ayıp. Çok ayıp chat.
Ufak bir market alışverişine gidiyoruz.
Ufak bir market alışverişi. Diyoruz da gözünü seveyim şu kefalet. beş yüz bin lira nedir ya?
Şaka yaptım, şaka yaptım sevgili.
Bizdeki yaralar kanamalı kötü. Çocuksu havalar karaladı süsü. Ben de bu aralar taramalı. Keseleri.
Alo! Bak kalkın bakın. Kopenhag için sahur vakti. Kopenhag için sahur vakti.
Kızım atmaz el, çantası Chanel, çıkarıyor beni aga dinden iman.
Daha ucuz et, daha ucuz gıda, en az yüzde yirmi, yüzde otuz size daha ucuz.
Altıma sıçtım ya, altıma sıçtım ya. Çok yemek yedim, yemeyecektim yemek, altıma sıçtım ya.
Ya ben burada götümü nasıl yıkayacağım Testo Taylan? Ya ben burada nasıl götümü yıkayayım ya? Of ya.
Alright, bro, you say that you doing, bro? Alright, lock in, man, lock in, bro. Come on, come on. Come on, come on.
Neden küfürlü konuşmamalıyız? Bir kere bence hiç havalı değil, dışarıdan da çok kötü gözüküyor.
Eğer küfürlü konuşan arkadaşlarınız varsa hemen onlardan uzaklaşın. Yoksa onlarla beraber kaldıkça bir süre sonra küfürlü konuşmak normalleşir.
Küfürlü videolar ve filmler izlemeyin.
Bak sizin ikinizi dava edeceğim. Ya sizi ciddiye alıp bizim izlenmeler düşerse ne olacak? Abi bir şey söyleyeyim. Burada itibar suikastı yok mu şu an?
Şu an bir ekmekle oynamadı. Şimdi bu iki kardeş benim ekmeğime kan doğradı mı doğramadı mı? <clears throat> Bak adamlar bay bay yazıyor, yayından çıkıyorlar.
Kaldıkça bir süre sonra küfürlü konuşmak normalleşir.
Böyle ebenin amı burada dururken buradan koşacağım koşacağım tak diye gireceğim.
Küfürlü videolar ve filmler izlemeyin, şarkılar dinlemeyin. Çünkü sürekli küfüre maruz kalırsanız siz de söylemeye başlarsınız.
Yalan yalan, benden sonra küfürbaz olan var mı Allah aşkına? Bunların hepsi zaten siz küfürbazdınız. Biz ortak noktada buluştuk.
Son olarak anne babalarımız ve büyüklerimiz, biz çocukların yanında lütfen kötü söz kullanmamaya
Hala labubu yemeye çalışıyor bizimki.
Evet. Hala.
Oğlum insanlar ne kadar acımasız ya. Abi bak, hiçbir bağım yok. Tanımam etmem ve tam tersine bu hanımefendiyi hayatım boyunca sosyal medyada her gördüğümde çok itici bulmuşumdur. Ya altına nasıl yorumlar ya? Ya ne olursa olsun insan lan bu. Can lan. Anası var, babası var ya. Ya neden böyle olduk ya? Ölüyor ya kadın. Ya niye böyle olduk abi biz? Tamam sevmeyebilirsin. Senin için önemli bir figür olmayabilir. Ya babası iki kere kalp krizi geçirmiş kadının. Niye böyle kötü insanlar olduk koyayım ya? Ya bir de çok cahil bir topluluğuz ya. Harbi cahiliz yani. Vallahi cahil insanlarız hocam biz. Altına yazmış. McDonald's verin geçer. Ananı ama bunun çocuğu. Ekmek yedirin. Ulan salak herif. Aynısı evladına yarın öbür gün. Anana babana olsa sabahlara kadar dua beklersin ama değil mi? Senin başında yok ya. Konuş bakalım bunun çocuğu. Yapma karanı.
Bir çilek atar mısın ağzına?
Hayır aşkım.
Ha, yemeyeceğim, tamam.
Arkadaşlar.
Bir de şey var, bilerek yemiyor diyenler var. Salak. Kadın kalp krizi geçi, kalbi durmuş ya kadının. Hala bilerek yani, yok ya, kötülüyüz. Kötülük moruk bu. Kötülük.
Yo, what's up man?
Evet arkadaşlar, Kadıköy basın ziyaretine geldik.
Oo, Testo Taylan hoş geldin, hoş geldin.
Oo, Testo Taylan. Oo, Mustafa
Mustafa ben, Mustafa.
Nişanlın Rabia mı, Talisca mı?
Nişanlım Rabia.
Rabia. Nişanlın Rabia mı, oyun bilgisayarı mı?
Ya ben onlarla ya, her ikisi de ben onlarla. Ben onlarla, her ikisi de ya.
Zor bir karar değil mi?
Ya ikisi ne oldu? Testo Taylan, ikisi de oldu Testo Taylan.
Bence oyun bilgisayarı ama.
Ya hayır, Testo Taylan.
Hayır, Testo Taylan, ikisi de oldu.
Ya ikisi de ya.
Oyun bilgisayarı oldu Testo Taylan.
Telefonun başında bekliyorum, bekliyorum ama çalmayacaksın.
فسخة مرة ثانية، كرة من كارباخال، كارباخال خطيرة يا رونالدو.
Kontrol edemedi Deniz.
Ya kanka şu biri abone olabilir mi? Kafamın üstünde Amınoğlu altmış dokuz yazıyor. <laughs> Oğlum şöyle nicklerle abone olmayın ya.
Sorumsuz yer kova.
Şöyle nicklerle abone olmayın ya.
Sorumsuz
Saçın açıkken foto atsana.
yer kova.
Arkadaşlar bugün pavyona gelirken
Ne yapıyorsun lan, tipini siktiğim. Oo, oo,
Ondan s**eyim. Ananı s**eyim.
Oo, oo.
Gökhan mı bu? Gökhan değil mi? Bir onun başına gelebilir çünkü bu. Değil mi? Tam başkalarının da başına gelebiliyormuş.
Bana lazım iki bire gelemem. Kapı küçük kalçaya gelemem. Çok fazla ısrara gelemem. Çok konuşan
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Ne oluyor lan?
İşte diğer o kadar demiştim dedim o, o dedim ama işte diğer çıkmadı şimdi bir birisi var.
Söyle.
Ha.
E vur.
Usted
Lavuk ejderhamı amına koyayım. Yağ yaktı. Yarın gel yangın tüpü olarak işe başla. Stage iki yazılımlı polo mübarek.
Please give me your credit card number so I can help you.
Yeah, yeah, sure. Let me just pull over because I'm driving, alright?
Yeah, sure, sure, sure.
Can you hear me?
I can hear you.
I just had a car crash.
Uh, it's, go- it's going to be all right. Uh, don't worry about it. Do you have your credit card details?
Bu çocuğu.
But, but I, I just had a car crash. I'm, I'm bleeding.
Uh, yeah. I, I just need your credit card number. That's all. Yeah. Yeah.
Evet, Kız arkadaşım var.
Ona da abi bir zamanlar testo bu e, Markdown.
Bu çocukları ya.
Abi çok büyük olmak on iki.
Ne? Ben Romeo sana ara dedim, ben de alamadım, yapmadım ürünü.
Bunu iyi ki koymuşuz.
Ay gerçekten çıldıracağım artık. Ya arkadaşım sen götünü yıkarken parmaklarını götünün içine mi sokuyorsun?
Sokmuyorum.
Tırnaklarını. Ne alaka? Ya bunu niye götümün içine
Mantıklı konuştu. Sonuçta tabii evet.
sokayım? Götümü yıkarken. Ay gerçekten cinnet geçireceğim. Parmak uçlarıyla götünüzü yıkamayı bilmiyor musunuz? İlla parmaklarınızı içinize mi sokmanız gerek? Ya sabır, ya selamet.
Doğru söylüyor. Yalnız akıllara o mübarek yayın gelir. Bizim chatte götünü yıkamayan adamların olduğunu öğrendiğim gün ve bunlardan birinin en yakın arkadaşımın olduğu gün hayattan gerçekten soğumuştum. Yani inanılmaz. Neymiş efendim, suyu açıyormuş, su zaten oraya vuruyormuş falan filan. Hepsinin götündeki donda çizik var a** koyayım, sarı sarı hepsinin.
Öyleymiş abi. Oğlum daha dün iddia etti bir de. Dün dün. Daha dün iddia etti. Diyor ki hayır diyor. Yıkanmaz diyor. Sadece diyor su vurdurulur oraya diyor. Yani dün ya. Bu Emirhan da aynısını yapıyormuş. Beni araya aldı o çocukları. İnşallah taşak geçiyorlardır benimle. Abi sen yıkıyor musun? Yıkıyorum tabii ki abi ya. Tabii ki de yıkıyorum koyayım ya. Ne demek yıkıyor musun ya? Tabii ki de yıkıyorum koyayım. Yıkadıktan sonra gidiyorum ellerimi de yıkıyorum. Yani doğru olan da bu koyayım. Yok göte göre tazikli suyu ayarlıyor. Götünüzde bok kalır ya.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Peçete kullanıyormuş bak. Peçete yoksa da taşla sil. Kodumun mağara adamı seni. Taş al yanına, tamam mı? Böyle taşa silersin götünü. A**ınıza koyayım sizin.
Hava o kadar sıcak ki peçeteyi tutuyorum. Oo, peçete arabanın üstünde alev aldı.
Bizdeki yaralar kanamalı kötü. Çocuksu havalar karaladı süsü. Ben de bu aralar.
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can...
Parmak arası terliğinizi giymişsiniz, yürüyorsunuz. Yakın arkadaşlarınızdan biri dengesiz ve dikkatsiz bu çocuğu gelir, yanlışlıkla ayağınıza basar ve o parmak arası terlik kopar. Yaşayan kaç kişiyiz? Kodumun evlatları. Sonra takamazsın onu, parmak arası terlik kopuk kopuk koyayım, yürüyemezsin, yalın ayak kalırsın. Umur p***. Her sene bir tane plastik benim patlatıyor. Her sene ya.
on beş tane lahmacun yedim. Yani yemek yemek benim için bir hobi. Benim de midemin şöyle bir garipliği var, yani kesilmiyor.
Anlat biz abi.
iki üç tane lahmacundan sonra normal aç olduğumdan daha fazla aç olmuş oluyorum. Benim bu şekilde yediğimi görenlerle ben de yarışma içerisine giriyorum. Böyle ne cüsseli, büyük, yüz on yüz yirmi kilo, bir doksan boyları
Lan yüz on yüz yirmi kiloda ne var koyayım da böyle hani çok bir şeymiş gibi. Erkek adam yüz on yüz yirmi kilo olur zaten. Niye öyle konuşuyorsun ki sen ya?
olan adamlarla yemek yarışı yapıyoruz. Herkes yani şaşırıyor bu kadar yememe.
Büyük, büyük değil mi?
Büyük.
Ne kadar büyük? Ne kadar büyük?
Oo.
on beş tane lahmacun yiyormuş. Götü yiyen rakıya gelsin koyayım. Eee sen de Silifke oynayaman.
Dev kadar. Vay be.
Dutch. Micah. Come and get me, you bastard.
You're a dead man! I'm sending you straight to hell! You think I care?
Abi neyse buluştuk. Bana böyle yapıyor. Zaten gelişi bak gelişini yapıyorum. Ne haber canım? Ya sen Dedim ya.
Iy, onun şu hareketleri.
Bu hareketin de sen de ha böyle yapıyor. Bir gel sarılayım. Sen dedim neye atılıyorsun dedim. Böyle hani bir gelse bir tutayım falan.
Kanka ittin değil mi?
Saçma, ha ben direkt ona böyle yaptım. Bir çekil dedim ya.
Oh şok olmuştur.
Ha bir çekil dedim abi ne yapıyorsun dedim tamam mı? Şu an çok ciddi bir şeyin içindeyiz dedim abi. Benimle böyle konuşamazsın dedim. Bir de benim hareketim olan şöyle bak ben böyle ayaktayım tamam mı?
Oh, oh olsun bana.
Bak böyleyim. Benimle böyle konuşamazsın dedim. Direkt.
Kanka var ya nasıl şok olmuştur.
Ya gel ya, gel ya. Sen dedim pardon dedim ya. Ha bir de şey gelişi. Sen
Alışmış seni cepte görmeye şoku oh olsun ona.
Ben, ben zaten direkt oturdum. Dedim ki böyle yaptım dedim. Kusura bakma.
Bas bas paralar öyle ya. Aynı zamanda merdivenden düşme risklerine karşı da.
Kayıtta mı?
Ha kayıtta.
Kayıtta mı?
Evet. Çekiyor. Kaldır çekiyor.
Düşecek.
Oo çok çok kaldırdın ha.
dört milyon. Kazanan Cumali oldu. seksen iki milyon turist geliyormuş Fransa'ya.
Oh wow, that mustard. Oh, I love you, sign. Thank you.
Bu bizim galiba forma reklamında oynayacakmış. Ne alaka koyayım ya. Gerçi güzel olur ya şey için. Lavuk şu an internetin bir numarası yani. Oynasın lan oynasın koyayım, manyak mısın sen ya? Ya bizim yönetim bunu becerebilir mi bilmiyorum da bence mantıklı bir hareket yani. Yaptıkları doğru hareketten üç tane doğru hareket var mıdır? Yoktur. Ha, ikisinden biri olur yani. Güzel olur, güzel. Lavuk bir de post most atarsa story mitori falan filan bir e, sempati oluşabilir böyle globalden. Evet. İzini yaparım.
This is Africa.